Survivor'da ünlüler takımı yarışmacılarından Doğan'ın hayat hikayesi izleyicileri gözyaşlarına boğdu. Geçmişte maddi olarak büyük zorluklar yaşadığını, evleneceği zaman cebinde hiç parası olmadığını söyleyen Doğan, bu süreçte babasının da çok büyük bir rahatsızlık geçirdiğini ve sol tarafının tutmadığını belirtirken hayatının çocuğunun doğmasıyla değiştiğini söyledi. Kendisinin yaşadığı zorlukları çocuklarına yaşatmayacağını ifade eden Doğan, gözyaşlarını tutamadı. Survivor'da ünlüler takımı yarışmacılarından Doğan'ın hayat hikayesi izleyicileri gözyaşlarına boğdu. Geçmişte maddi olarak büyük zorluklar yaşadığını, evleneceği zaman cebinde hiç parası olmadığını söyleyen Doğan, bu süreçte babasının da çok büyük bir rahatsızlık geçirdiğini ve sol tarafının tutmadığını belirtirken hayatının çocuğunun doğmasıyla değiştiğini söyledi. Kendisinin yaşadığı zorlukları çocuklarına yaşatmayacağını ifade eden Doğan, gözyaşlarını tutamadı. Survivor 2021 ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz.